Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test yüz otuz yediyi birlikte çözüyoruz. Bir tesisatçı yüksekliği yarıçapının beş katı kadar olan dik dairesel silindir biçimindeki özdeş boruları dükkanındaki eşit uzunluktaki raflara aşağıdaki gibi yan yana ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde dizmiştir. Borular dizilirken rafın sol kısmında boşluk bırakılmadığına göre bu borulardan birinin yanal alanı kaç santimetre karedir? Pi yerine üç alınız. Şimdi buradaki düğüm yüksekliği yarıçapının beş katı kadar. O zaman şunu diyebiliriz. Buradaki H, buradaki H beş çarpı R'ye eşit. E burası da bakın hani yüksekliği olacak şekilde yan yan koyulmuş. O zaman beş R, beş R, beş R ne yaptı? on beş R artı kırk dokuz raf uzunluğunu verecek. on beş R artı kırk dokuz bize raf uzunluğunu verir. Peki eşittir diyoruz. Aynı rafın uzunluğu. Bak burada da çap olarak var. iki R, iki R, iki R, iki R, iki, dört, altı, sekiz R. sekiz R artı seksen dört bize raf uzunluğunu verecek. sekiz R'yi sol tarafa, kırk dokuzu sağ tarafa göndereceğim. Tabi bunlar geçerken işaret değiştirerek geçecek. on beş R'den sekiz R çıktı. yedi R kaldı. seksen dörtten kırk dokuzu çıkarırsak geriye ne kalacak? otuz beş kalacak. R buradan beş olacak. Şimdi yarıçap beş. Biz neyi bulmak istiyoruz? Yanal alanı bulmak istiyoruz. Yanal alanı bulmak için de bakın iki pi r h formülünü kullanıyoruz. Çünkü şurası o dairenin çevresinden, şurası da zaten yükseklik iki pi r h. O zaman yazalım yerine iki çarpı pi yerine üç yazıyorum. R yerine beş yazıyorum. H yerine de beş kere beş yirmi beş yazıyorum. Burada da yirmi beş ile üçü çarparsam yetmiş beş. beş kere iki on. yetmiş beş ile de onu çarparsam yedi yüz elli. O zaman yedi yüz elli santimetre karedir deriz. Doğru cevabımız Denizli olmalıdır. Aşağıda verilen yarıçapı bir buçuk metre olan dik dairesel silindir biçimindeki fabrika bacasının bir kısmı yapının içinde, bir kısmı ise yapının dışındadır. yüzde otuzu yapının içerisinde bulunan bu bacanın yapının dışında kalan kısmının yan yüzeyi boyanacaktır. Bacanın yapının içinde kalan kısmının uzunluğu altı metre olduğuna göre boyanacak alan kaç metrekaredir? Pi yerine üç alınız. Şimdi yan yüz alanı açtığımızda bir dikdörtgen oluştuğu için ve bu dikdörtgenin şu kenarı aslında dairenin çevresine eşit olduğu için iki pi r burası. Burası da h olduğu için iki pi r h. Tamam hocam, iki pi r h da R de belli iki çarpı pi de belli üç, R bir buçuk. Şimdi H'yi bulmamız lazım. Burası yüzde otuzu altı. O zaman burada ne kadarı var? yüzde yetmişi var. yüzde otuzu altı ise yüzde yetmişi nedir? X'tir. Çapraz çarpım yapacağız. Burada otuz çarpı x eşit olacak yetmiş çarpı altıya. Sadeleştirmemiz var burada. Sıfırları attık. üç x eşittir yedi çarpı altı. Burada da altıyı eğer üçe bölersek neyi elde edeceğiz? ikiye elde edeceğiz. X buradan yedi kere iki on dört olmalıdır. Şimdi buradaki yükseklik on dört. O zaman burada da yerine yazacak olursak on dördü h yerine şimdi yan alana ulaşabiliriz. Bu arada iki ile bir buçuğu çarpmak daha mantıklı. Çünkü bir buçuk çarpı iki üç. O zaman üç kere üç dokuz. on dört ile dokuzu çarparsam alanı bulmuş olacağım. on dört ile dokuzu çarpıyorum. dokuz kere dört otuz altı elde üç. dokuz kere bir dokuz, üç elde on iki, yüz yirmi altı olmuş oluyor. Doğru cevabımız yüz yirmi altı metrekare ile Bursa olmalıdır. Aşağıda matematik ödevi için kesirleri modellemesi istenen Nazlı'nın üst tabanı O merkezli dik dairesel silindir şeklindeki bir modeli kullanarak hazırladığı ödev verilmiştir. Nazlı şekil birde verilen modelin üst taban merkezinden tabana dik olacak biçimde bölerek şekil ikide üç bölü dört, şekil üçte de bir bölü dört kesirlerini modellemiştir. Daha sonra tabanları dahil şekil ikideki modelin tüm yüzlerini sarıya, şekil üçtekini ise pembeye boyamıştır. Buna göre Nazlı'nın sarıya boyadığı toplam yüzey alanı pembeye boyadığı toplam yüzey alanından kaç santimetre kare daha fazladır denilmiş. Şimdi burada, e, aradaki fark sorulduğu için şu alanın aynısı nereden kopup geliyor? Şuradan, yani burada da var. Şu alanın aynısı burada da var. Bu alanın aynısı şurada da var. Bu alanın alttaki alanın aynısı burada da var. Yani burada aslında biz şunu bulmak istiyoruz. Ya bunun, e, dörtte üçünden dörtte birini çıkardığımızda geriye neyi kalıyor? Dörtte ikisi kalıyor aslında. Biz yarısını bulmalıyız. Şimdi yarısının o yüzey alanını bulmak istiyoruz. O zaman yarısının yüzey alanını bulurken de bak yarım daire buradan, yarım daire aşağıdan bir tane daire olacak. Pi r kare. E, yarım o dairenin şey yarım silindirin o yan yüzü de yani iki pi r h tam yüzünün yan yüzünün alanı, yarısı pi r h olacaktır. Ya bunu gördüğümüzde soruyu aslında çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Yani şuradaki kısmı aslında bununla eşleştirdiğimizde aradaki fark aslında yarım silindir olmuş oluyor diyebiliriz. Ee, burada yerine yazalım. Pi'yi üç alınız demiş. R'nin karesi altının karesi otuz altı. üç çarpı altı çarpı H de beş. otuz altı çarpı üç yüz sekiz. altı kere üç on sekiz çarpı beş doksan. Ne olmuş oldu? yüz doksan sekiz olmuş oldu. Doğru cevap burada Ceyhan, C seçeneği olmalıdır. Aşağıda şekil birde verilen ön yüzünün alanı seksen santimetre kare olan dikdörtgen biçimindeki kartondan iki daire ve bir dikdörtgen kesilerek şekil ikide gösterilen bir dik dairesel silindirin açınımı elde ediliyor. Sonra böyle bir silindir elde ediliyor ve bu silindirde yarıçap uzunluğu ve yükseklik doğal sayı olacak.
Silindir yapımında kullanılmayan kartonun bir yüzünün alanı en az kaçtır deniliyor. Pi yerine üç alınız. Şimdi bir kere burası yarıçap yarıçap ne yapar? iki R yapar. Yani bu senin kısa kenarın iki R olacak. Uzun kenarında da bak şurası iki R. Burası iki R. Şurası ne olacak? Bak burası nereden kopup geliyor? Daha doğrusu burası neyi oluşturuyor? Şu dairenin çevresine. Yani iki pi r'ye eşit. E o zaman iki çarpı üç çarpı r'den altı r de burası mı? Topla bunları, bak ne oldu? iki, altı daha sekiz, iki daha on. on r ile iki r'yi çarparsan neyi elde etmen gerekiyormuş? Bu dikdörtgenin alanını, yani sekseni. E hocam tamam, yirmi r kare eşittir seksen. At sıfırları burada ya da sekseni yirmiye böl. R kare ne çıkıyor? dört. R burada nedir? ikidir. Şimdi R iki ise burada kullanılmayan alan sorulduğunda ben burada şunu yaparım. Ee, iki kere iki burası dört. Burası da dört. O zaman dört kere dört on altı. on altı alanı on altı olan kareden dairenin alanını çıkarmam lazım. O ne? Pi r kare. Pi ne? üç. R'nin karesi ne? R'nin karesi dört. O zaman on ikiyi çıkardım. on altıdan on iki çıktı. Kaç kaldı? dört kaldı. Fakat iki tane var. Bir burada var, bir burada var. O zaman dört çarpı ikiden kullanılmayan kartonun alanı en az sekiz olmalıdır. Doğru cevap Bursa'dır. Değerli arkadaşım, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.